Biraz önce videoyu çekiyordum. Yani bir önceki videoda. Video yarım kaldı, kesildi. Şey gösteriyordum işte. Kurabiye diyordum. Kurabiyeyi böyle koyunca sanki bir pasta gibi oldu. Kek gibi oldu. Bu da böyle. Şöyle birkaç tane balonlarım falan var işte. Ben bugün on dokuz yaşına giriyorum. Doğum günüm. Elbisemi gösterdim. Onları falan giyineceğim işte. Fotoğraf çekinirken bunları yakacağım. Videomu izlediğiniz için size çok ama... Aa durun, şeyi göstermedim, yukarıdaki süsleri. Bunu da ben kendim yaptım. Şöyle göstereyim. Şunu da A dört kağıdıyla yaptım. Ortasına şey koydum. Bu da böyle süs oldu. Şöyle gösterebilirsem. Böyle. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.